İyiyiz efendim, bizler deyiz. İşte bu hafta her hafta bir yere gidiyoruz. Bu hafta da buraya kısmet oldu. Park nasıl olmuş bir hem de orayı da geride göreyim istedim. Evde yoksun gerçi. Orada olan ev güzel olmuş. Tamam, banko oyun, kamera değil abi. Lan dayım da çekti. Çok da güzel olmuş. Burada kiralar değerlenir. Sizleri seviyoruz. Benim amacım ne? Develimize katkı sağlamak, hizmet etmek.
Biz ona inanıyoruz. Canı
Burada aday olacaksın. Seçimi kazanacaksın. Aday olduk.
çok Allah razı olsun.
Sizler sayesinde seçimi de kazandık.
İyi oldu. Tebrik ederim. Çok iyi oldu.
Allah'ın izniyle şimdi bundan sonraki işte Develimize sizler yönlendireceksiniz.
İnşallah.
Biz yapacağız. Sadece bizim zamana ihtiyacımız var. Camdan seyir teras, aşağısı ışıklandırma, ora.
Bir meraklısına bir
Aynı ışıklandırmayı bizim İlbeda var ya, onun o aşağıdan yukarıya doğru düşüncemi söyleyeyim.
Evet.
Üstüne bir restoran gerçekten güzel olur ve bütün Develi ayaklarının altında olur.
onu da belediye yapmak kaydıyla işletmesini yapıp işletmesini de belediye yapmak kaydıyla.
Ya işte kesinlikle şöyle bakın, biz de biz de şimdi Bismillah dedik.
Yoksa rant oluşturulur.
Bazı şeyleri konuşuyoruz ama eleştiriyorlar, diyorlar ki daha yapma. Ya benim sihirli bir değneğim yok. Yani biz Develi'de sadece bizim zamana ihtiyacımız var. Devletimizin imkanlarını en iyi şekilde kullanmaya ihtiyacımız var. Bakın o yukarı Develi şeyin e, İlbe'nin oradan başlayıp üst tarafına o Bayraktepe'nin olduğu alana ben de aynı düşüncedeyim. Hem ışıklandırmak, hatta yukarıdaki bayrağımızı biz yedi yirmi dört gece belli şeyden dağa yansıtıp dalgalandırmak istiyorum. Personelimizi kendimiz alıp bu tarz işletmeleri aynen İstanbul'da olsun, Kayseri'de olsun, büyük şehirlerdeki gibi belediye işletmesi şeklinde. Amacımız para kazanmak da değil.
Tamam.
Amacımız ne?
Yoksa rant oluşur.
Amacımız şu. Ranttan falan da ziyade çok haklısınız.
Yani bir başkaları yaparsa rant oluşturur.
Amacımız örnek, örnek teşkil edecek temiz, düzenli, disiplinli e, kuruluşlar yapıp diğerlerine örnek teşkil etsin. Desinler ki belediyenin yeri temiz, benimki daha temiz olsun. Ora düzenli, bak devletin imkanlarının üzerine imkan var mı?
Örnekleri var başta.
E, biz satmaktan ziyade, bakın satmaktan ziyade dediler ki kademenin karşısında bir yer var.
Yapmak.
Dedim ya orası çok verimli olur. Bizim de iş, orayı alalım dedim. Bakın satmayı on üç dönüm yeri al, alıp devletimizin imkanlarını orayı alırsak taş ocağı yaparız, kum ocağı yaparız, kademeye katarız, destek olur.
Tamam.
Hiçbir şey yapamazsak bir hamam düşünüyoruz. Oraya hamam yaparız.
Çok güzel.
Köşkpınar'da bir pro- proje yapacağız. Köşkpınar. O suyun başında dağ evvelinde vardı biliyorsunuz bizim çocukluğumuzda. Orada proje yapacağız. Ee, birçok yerde çay bahçesi dedik ama işte yetişmediği için bir de böyle e, Develi her ne kadar büyük bir yer olsa da biz birçok şeyi düşünmek zorundayız. İşte şurada bu bakkalı düşünmek zorundayız. O çaycıyı düşünmek zorundayız. O çorbacıyı düşünmek zorundayız. Yoksa Develi'yi geliştiremeyiz. Devlet amacı e, kar etmek hiçbir zaman olmaz. Ama rekabeti engelleyici. Yoksa biz buraya iki tane ekmek fabrikası kurar. Hem de çok para kazanır. Develi'deki bütün ekmek fabrikalarının hepsinin işlerini sekteye uğratırız.
Ama onlar onlar olmaz.
Amacımız ne? Olmaz. Çay ocağı işletir, bir liraya çay satar. Devletiz biz. Kar gütmeyiz, elemanı var. Ama ne olur? O kültür olan malcılar kahvesi biter.
Aynı fiyata olsun ama
Öbür taraf biter, biter mi bitmez mi?
Doğru doğru başkanım, doğru.
aynı,
Burayı en iyi sizler biliyorsunuz değerli abi.
Evet.
Bizi yönlendireceksin. Burayı en iyi bilen muhtar. Ömrü şurada geçiyor. Ben görüyorum.
Evet, aynen.
Allah razı olsun. Yani bizi güzel yönlendiriyor. Yönlendirdiği şeyler hep bakın. Şuranın planının hepsini altı milyona yakın bir ihale bedeli olan bir yere biz bir milyon yüz bin lira biz yaptık.
Evet, buraya dikkat abi. Yani aynen.
Evet, evet.
Biz ma biz bunu mal ettik ve muhtar bizi güzel yönlendirdi. Bak şu an nasıl biliyor musun?
Allah razı olsun o konuda. Evet.
Altyapısının elektrik borusu nereden geçiyor? Sinan Bey neredesin? Hepsini biliyorsun değil mi?
Buradayım. Tabii ki.
Suyu biliyor musun?
Tabii ki tabii.
Patlağını biliyorsun Mustafa Bey.
Aynen öyle.
Evet.
Bizim amacımız ne?
Gece gündüz buradayım.
Şu an buranın krokisi elimizde. Nerede ne patladı, ne yaptı her şeyini biliyoruz. Muhtar bizi düzgün yönlendirecek. Bak oraya doğalgazını aldık.
Evet.
Biz burada kar etmek, para, vatandaş varsa biz varız. Biz buraya ne yapacağız?
Aynen.
Kadınlar gelsin, oturmalarını yapsınlar ya. Ne istiyorsanız onu yapın, sizin olsun.
Sağ olun başkanım, teşekkür ederiz.
Tabii ne istiyorsanız
İnşallah Allah razı olsun başkanım.
yani bir de şu yolumuz var ya.
Şöyle aldım. Biz kendi imkanımızla görmek